E, araştırma görevlisi Doktor Münevver Oral, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Yetiştiricilik Anabilim Dalı'nda e, çalışmaktayım. E, doktoramı yurt dışında tamamlayarak döndüm. E, benim asıl çalışma alanım balık genetiği. E, çok fazla balıkla, yani laboratuvar çalışmaları dışında sahada balıkla çok ciddi anlamda kontağım yoktu. Ta ki Parachystra, yani Batman bantlı çöpçü balığına kadar. Doçent doktor arkadaşım, mesai arkadaşım Cüneyt Kaya e, rica etti. Bu projeden bahsetti ve e, farklı bir proje kapsamında Parachystura'dan bağımsız olarak e, araziye gideceğini, dokuz günlük bir arazide de yardıma ihtiyacı olduğundan bahsetti. Ben de seve seve gönüllü oldum.
Balık sistematiği kariyerimi on iki yıldan beri Dicle Nehri ağırlıklı olmak üzere tüm Türkiye üzerinde çalışıyorum. Dicle Nehri'ndeki çalışmalarım sırasında ben başından beri aslında bu türün, Batman bantlı çöpçü balığının yani kayıp bir tür olduğunun farkındaydım. Arayış da içindeydim. Tabii bunu arayan tek araştırmacı ben değildim. Başka ulusal ve uluslararası araştırmacıların varlığını da biliyoruz. Fakat çalışmaların tamamı başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Öyle ki iki bin yirmi bir yılın başlarında bana bir Shoal adlı Londra menşeli organizasyondan ulaştılar. Bu organizasyon dünyada en çok aranan on balık türünü listelemiş ve bu on balık türünden ikisinin de Türkiye'de olduğunu bana bildirdiler. Bunlardan biri de Batman bantlı çöpçü balığıydı. Bu balığın aranmasıyla alakalı bu çalışmaya liderlik eder misiniz dediler. Ben de tabii memnuniyetle karşıladım çünkü zaten hedeflerimin arasındaydı. İlk fırsatta mesai arkadaşım Doktor Münevver Oral ile birlikte bir arazi çalışması düzenledik ve arazi çalışmasında türün tip lokalitesi olan Malabadi Köprüsü dolaylarına gitmedik. Çünkü ben daha önce orayı örnekledim fakat türü bulamamıştım. Tür toplandıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte ilk ve son defa görüldükten sonra Batman Barajı kurulmuştu ve o Batman Barajı'nın muhtemel etkisiyle suyun habitatı degrade oldu, değişime uğradı. Daha derin ve nispeten dibinin kumluk olduğu bir hal aldı. Bu nedenle biz bir öngörüde bulunup daha az tahrip olmuş Batman Barajı'nın yukarı kollarına yöneldik ve girdiğimiz iki istasyonda Sarım Deresi ve Sason Çayı'nda, diğer adıyla Han Deresi'nde biz bu türleri, türü Batman bantlı çöpçü balığını bulma şansını yakaladık. Gerçekten çok gurur verici, mutluluk verici bir andı. Kelimelere dökmesi zor. Çünkü dünyada en çok aranan on balık türünden birini buluyorsunuz. Bu nedenle çok mutlu olduk.
İşte tam bulduk, bulduğumuz yerde burası.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Bütün bantlar işaret.
Şuradan da belli. Şuradan da belli. Bunlar Allah'tan Türkçe yayınlanacağı için konuşabiliriz.
Gerek İngiltere gerekse Amerika'daki doğa koruma örgütlerince dünyada en fazla aranan on balıktan ikisi Türkiye'de, yani Anadolu toprakları içerisinde verilmişti. Bunlardan bir tanesini biz Batman bantlı çöpçü balığını keşfiyle, tekrar keşfiyle bilim dünyasına kazandırmış olduk.
Bir diğeri de leopar sazanı. O da yine Batman'da Hasankeyf bölgesinde dağılım gösteriyor. Ona ait arama çalışmalarımız devam ediyor. Bu türün ekolojisi Batman bantlı çöpçü balığıyla kıyaslandığında daha farklı. Derin suları tercih ettiği için şokerle girip kendimizin derelerde arayabileceği nitelikte değil. Dolayısıyla bu türün bulunmasıyla birlikte de genetik çalışmalarını yapıyor olacağız. Arayışımız devam ediyor.
Evet, dediğim gibi dünyada en çok aranan on balık türünden ikisi ülkemizde yayılış gösteriyordu. İkisi de bölgemizin, ülkemizin endemik türlerinden. Aslında leopar sazanı ülkemiz için endemik değil fakat Dicle Fırat Havzası için endemik. Aşağıda Suriye'de de kaydı verilmiş bir tür geçmişte. Fakat son on yıldan beri bu balık da kayıp türlerimiz arasında. Bölgede komando balığı diye biliniyor. Çok değerli bir balık. Neden değerli? Kırmızı listede, nesli tehdit altında, uzun yıllardır bulunamıyor. Biliyorsunuz bir de ender olan balıklar her zaman kıymetlidir. Bu son bireyi iki bin on iki yılında Siirt merkezde bir balıkçıdan bulduk. Botan Nehri'nden avcılık yapan bir balıkçıdan. Ölü bir halde bulduk. Normalde böyle hassas türleri bulduğumuz zaman suya iade ederiz kaydımızı aldıktan sonra. Belki genetik küçük bir numune aldıktan sonra. Bu balık neden önemli? Dediğim gibi ender olduğu için bölgede de dikkat çekici. Tezgahlara geldiği zaman insanların dikkatini celbeden bir özelliği var. iki bin on iki yılında kırk beş T L'ye ben almıştım bu balığı. Ekonomik önemi de olan bir balık. Bu nedenle bizim halkımızın hassas türlerimiz hakkında bilinçlenmesi çok önemli. Bu balığı gördüğümüz noktada bizim belki canlı muhafaza edebiliyorsak ilgililere, bizlere belki ulaşılabilir. Yoksa bunları bizim akarsuya iade etmemiz lazım. Nesli tehdit altında, doğada çok az birey var. Neslinin devam edebilmesi adına bizim bunları korumamız, bunlara maruz olan tehditlere, yani maruz kaldıkları tehditlere bertaraf etmek için çaba göstermemiz lazım. İlk tanımlandığı lokalite olan Malabadi Köprüsü dolayları, yani Batman suyu, Batman Barajı'nın bugünkü aşağı kesimleri ile yukarı kesimleri arasında ciddi bir habitat farklılığı var. Bizim çöpçü balıkları dediğimiz Nemakilidae familyasına ait bireyler, türler daha çok akıntılı, sığ, temiz suları tercih ederler. Fakat barajın etkisiyle Malabadi Köprüsü civarı, yani barajın, Batman Barajı'nın aşağı kesimleri derin bir hal aldı. Dibi nispeten çamurlu, kumlu bir hal aldı. Bu yüzden bu türlerin yaşamına çok elverişli bir nokta değil. Yani en temel fark bunu diyebiliriz. Bugünkü bizim bilgilerimiz ışığında, yani bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri ilk defa balığı bulduğumuz için artık biliyoruz ki bu tür küçük akarsuların, belki de yine orta boylu akarsuları da dahil edebiliriz buna, en hızlı akıntılı kesimlerini tercih eden bir tür.
Bu nedenle belki de yıllardır türün tip lokalitesi ilk tanımlandığı yer olan Malabadi Köprüsü ve aşağı kesimlerinde bu türü bulamamıştık. Ve artık şunu da belki söyleyebiliriz. Malabadi Köprüsü'nün ya daha doğrusu Batman Barajı'nın aşağı kesimlerinde bu türün nesli tükendi diyebiliriz. Bir yüzde yüz konuşamıyoruz. Çok daha detaylı çalışmak gerekebilir bunun için. Türün mevcut tehditlerine bakacak olursak hayalet avcılığı çok ciddi bir tehdit. Mikroplastik kirliliği, plastik kirliliğine bağlı olarak oluşan mikroplastik kirliliği çok ciddi bir tehdit. Bunun yanında küresel iklim kriz, krizinin, yani belki aslında bu da bir büyük bir tehdit ama bizim balığı bugün bulmamıza bulmamız anlamında bizim lehimize işledi diyebiliriz. Çünkü balık su seviyesinin yüksek olduğu durumlarda küçük boylu bir balık olduğu için onu bulması gerçekten zor. Bizim örnekleme çalışmamız süresinde, yani Ekim aylarında su seviyesi oldukça düşüktü. Buna rağmen biz akıntılı kesimlerine girdiğimizde bu balığı bulma şansı yakaladık. Belki de küresel iklim krizinden dolayı iki bin yirmi bir yılında su seviyeleri bu kadar düşmeseydi biz bu balığı yine bulamayacaktık. Ama şu gerçek var ki su seviyelerindeki düşüş tüm Türkiye'yi ele alacak olursak çok ciddi anlamda kötü. Ben birkaç akarsuda neredeyse tamamen kuruduğunu gördüm. Çok devasa suların. Bu birçok ekosistemdeki birçok öğeyi, birçok türü doğrudan etkiliyor. Bunun için de elimizden geleni yapmak lazım. Halk olarak belki yapabileceğimiz en önemli şey israfı durdurmak, suyu tasarruflu kullanmak, vahşi sulamadan kaçınmak, damlama sulama yöntemine geçmek diyebiliriz.
Şöyle, Batman bantlı çöpçü balığı neden önemli gibi sorular bize bazen geliyor. Bu sorunun sorulmuş olmasını bile ben aslında üzücü addediyorum. Çünkü hiçbir tür bitkisinden, canlısından, kuşundan, toprağından, bakterisinden, virüsünden, mikroorganizma hiçbir tür e, sebepsiz yere var olmuyor. Dolayısıyla sahip olduğumuz biyoçeşitliliğin korunması ve sürdürülebilir bir şekilde gelecek jenerasyonlara aktarılması bizim birincilikli ulusal, uluslararası sorumluluğumuz. Bu noktada biz ne yapabiliriz sorumluluğuyla şunu yapabiliriz. Doğada minimum ayak izi bırakalım. Mümkün olduğunca israfı önleyelim. Bu su noktasında olabilir, bu kullandığımız gıda israfı noktasında olabilir. Mümkün olduğunca tekrar tekrar kullanılabilir materyaller, bunu giydiğimiz kıyafetlerden tutun, organik yaşama geri dönmeye ihtiyacımız var. Modernleşmeyle birlikte her şeyi çok çabuk tüketiyoruz. Her şeyi çok kolay tüketip atıp bir kenara bir sonraki için koşturuyoruz. Dolayısıyla elimizde olan doğal kaynakların doğru kullanımı noktasında üzerimize düşen sorumlulukları yapalım ve üretmekten, araştırmaktan uzaklaşmayalım. Derelerimiz temiz kalsın ki hem içecek suyumuz olsun hem de balıklarımız mutlu yaşayabilsin. Bunda da en büyük sorumluluk yine bizlerin üzerinde.